Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5 çeşit meze veya salatayla karşınıza geliyorum. Hemen başlayalım. İnanın yemeklerden daha lezzetli olacaktır. İlk başta kuru domates ile başlayalım. Hemen bir su bardağı sıcak su ekleyelim. Bir 10 dakika dinlendirelim. Domateslerimiz yumuşadıktan sonra büyük olanları ikiye ayırıyoruz. Çok fazla da küçültmeyelim. Şöyle yeterli. Hepsini kaseme alıyorum. Üzerine birkaç dal maydanoz, birkaç dal da dereotu ekliyorum. 100 grama yakında mısır ekliyorum. Haşlanmış mısır. Çay kaşığı ucuyla tuz ekliyorum. Pul biber. Bir çay kaşığı kadar da sumak ekliyorum. Şöyle iri cevizlerim var. Şöyle kıracağım dişe gelsin diye. 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Hemen hemen yarım bir limon ekliyorum. 5 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyorum. Hepsini bir arada karıştırıyorum. Sunum tabağıma alıyorum. Birinci mezemiz tamamlandı. İkinci salatamız göbek tarator yapıyoruz. Üzerine dereotu, maydanoz ekliyoruz birkaç dal. Biraz mısır ekliyoruz. Limonumuzu ekliyoruz. 3 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla da tuz ekliyorum. 5 yemek kaşığı kadar da yoğurt ekleyeceğim. Süzme yoğurt olursa daha lezzetli oluyor. Fazla sulanmaz o zaman salatamız.
Karıştıralım salatamızı da. İster meze ister salata. İnanın ana yemeklerden daha lezzetli oluyor. Sunum tabağımıza alalım. Isıtmış olduğumuz zeytinyağımıza bir çay kaşığı kadar pul biber ekliyorum. Cos sesine hayranım. Üzerine istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Salatamız tamamlandı. Üçüncü salatamız nar salatası. Bir tane büyük boy nardan yararlandım. Bir tane soğan, 3 yemek kaşığı kadar da mısırdan yararlanıyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı sumak, çay kaşığı ucuyla tuz, yarım limon, birkaç dal dereotu, birkaç dal da maydanoz, 5 yemek kaşığına yakın nar ekşisi ekliyorum. 5 yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bunları bir arada karıştırıyorum. Sunum tabağıma alıyorum. Üzerine cevizle süslüyorum.
Üçüncü salatamız da tamamlandı. Dördüncü salatamız soğan salatası veya mezesi. Maydanoz ve dereotunu ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar da mısır ekliyorum. Sumak bolca ekliyorum. Soğan salatasına çok yakışıyor. 3 çay kaşığı kadar sumak ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla da tuz ekliyorum. Ve yarım limon ekliyorum. 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. 5 yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Hepsini bir arada karıştırıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Birkaç tane de ceviz kırdım üstüne. Şöyle tanelerini küçülttüm. Dördüncü salatamız da tamamlandı. Beşinci mezemiz de biber mezesi. 5 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim tavama ve biberlerimi ekliyorum. 2 dal yeşil biberden yararlandım. Bir tane de kapyadan. Biraz yumuşasınlar. Biberlerimiz yumuşadıktan sonra kasemize alıyoruz. Biraz soğutalım ki yoğurdumuzu kesmesin. Biberlerimiz soğuduktan sonra hemen yoğurdumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı süzme yoğurt ekliyorum. 4 dal maydanoz ekliyorum. Çay kaşığı ucuyla tuz ekliyorum.
İçine bir diş sarımsak ekledim. Bunu ekliyorum. İyice karıştıralım. Kendi yağı var zaten. Sunum tabağımıza alalım. İstediğiniz süslemeyi de yapabilirsiniz. Pul biberle renk verebilirsiniz. Beşinci salatamız da tamamlandı. Evde bulunan malzemelerle yaptık. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.